Mesane böbrekten süzülen idrarın depolandığı ve dışarı atıldığı adelelerden oluşmuş içi boş bir organdır. Mesane kanseri en sık olarak mesanenin iç yüzeyini döşeyen hücrelerden kaynaklanmaktadır. Doktor Ömer Coşkun'un sunduğu Yeniden Hayat programına bağlanan Yaşar Filiz mesane tümörü rahatsızıydı. Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünleri sayesinde Yaşar Bey mesane tümöründen tamamen kurtuldu.
Yaşar Filiz İzmir'den. Mesanede tümör var. Alo.
Ömer Hocam günaydın.
Günaydın Yaşar Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür iyiyiz. Siz nasılsınız?
Şükür hamdolsun. Ben İzmir Karşıyaka civarında oturuyorum.
Evet.
O ilk İzmir'e geldiğinizde karşılaşmıştık bir akşamüstü. Hani çok insanlar vardı size muayene olmak için.
Evet.
Hatta size hatırlayabilecek misiniz? Bir bardak takımı hediye etmiştim orada.
Öyle mi? Allah razı olsun. <laughs>
<laughs> Ben aşağı yukarı 2,5 seneden beri mesane tümörüyle uğraşıyorum.
Evet.
Benim öyle bir şey ki bana söylenen kötü huylu ve yayılan diye söyleniyor.
Evet.
Kesin tanı diyor. C67 mesane neoplazmı diye yazmışlar raporlarıma.
Tedavi...
Ben daha 2 gün önce Salı günü Ege Üniversitesi'nde bu mesane tümörüyle ilgili kapalı olarak tekrar bir mesaneyi incelediler.
Evet.
Herhangi bir şey göremediler.
Evet.
Sadece yıkama suyunu alıp o servise gönderdiler. Oradan sonucu aldıktan sonra da tekrar bir görüşelim. Olmazsa ben kendim de dedim ki acaba bir de komple bir tomografi çektirebilir miyiz? Acaba herhangi bir şey var mıdır gibi. Geldi o zaman hepsini birden konuşuruz dedi. Ben aşağı yukarı 15-16 aydan beri sizin daha önce tabii raporlarımı göndermiştim o zaman böyle kötü huylu ve yayılan diye. Gerçekten de bir dönemde ben hiçbir şey kullanmadım. Oranda ilk oluşan yer 3 santim 3 ay içerisinde ve 15-20 tane tümör oluşumum vardı.
Evet.
Ama ne zaman ben sizden müracaat ettim, raporlarımı gönderdim. Ondan sonraki o 6 ay boyunca cancer ve diğerleri kullandıktan sonra orada bir tırnak ucu kadar yine çıkma yapıyordu.
Evet.
Ben sizin o raporlar servisinde bir Allah razı olsun Perihan Hanım var.
Evet, Perihan Bey.
Elemanınız.
Evet.
Onunla devamlı ben görüşüyorum.
Evet.
O dedi ki madem öyle abi dedi, Yaşar abi dedi, ben dedi bu cancer değil de size saf safran gönderelim dedi.
Evet.
6 ayda onu kullandım ve şu anda hiçbir şey çıkmıyor şu anda orada. Şimdi ikinci 6 ayı da ben şu anda aldım. Açık o safran da şu anda yaralamış durumdayım ve devam ediyorum kullandığım şeyleri.
İdrarda kanama var mı?
Yok, benim herhangi bir şeyim yok şu anda. O zamanlar vardı. Şu anda hiçbir şeyim yok.
Pıhtı atma var mı idrarda? Pıhtı atma var mı idrarda?
Şu anda hiçbir şey yok hocam.
Yaşar Bey kurtulmuşum maşallah o zaman.
Yani sizin verdiği o 8-9 tane aldığım kutu var.
Evet.
O, hani isimleri de belli. Bodur otu çayı var, yakotu çayı var, C20 var. Ne bileyim bu reishi mantarı var, çörek otu yağı var.
Panç takımını da aldım. Hatta panç takımını 3 dönemden beri hiç ara vermeden kullanıyorum onları.
Çok güzel. Bunlar gıdadır biliyorsun.
Heh, evet biliyorum hocam.
Bunlar elindekileri tamamen bitir. Hiç bitki kalmasın, ürün kalmasın elinde. Yine doktor arkadaşlar böyle ara ara sizi muayene etsinler. Gerekirse ultrasonla baksınlar, tümör markerı araştırsınlar. Büyük bir ihtimalle siz bu işi bitirmişsiniz Allah'ın izniyle. Mesane hassas bir organdır. Sigara içilen yerde durma.
Evet.
Yediğine içtiğine dikkat et. Mutlaka bir çörek otu yağını 21 gün kullan. Mutlaka
Hocam zaten çörek otunu ben şu anda 3 dönemden beri kullanıyorum şu anda.
güzel. Çörek otu harika bir bitkidir. Bu şekilde devam edersen sağlığın bozulmadan yaşarsın Allah'ın izniyle. Oldu mu Yaşar Bey?
Evet hocam.
Geçmiş olsun.
Yani size teşekkür etmek için aradım zaten. Amacım oydu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Gene İzmir'e gelirsek nasipse görüşürüz.